Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte takım arkadaşımın hesabındayım. Peki hesabında neler var derseniz hemen sizlere göstereyim. seksen tane premium sandık, yüz on sekiz tane klasik sandık kuponu ve ayrıyetten otuz sekiz tane de malzeme sandığı kuponumuz var. O zaman hızlı bir şekilde bu hesaptaki sandıkları açmaya başlayalım. Siz de bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Kendisi geçen on U C'ye M yedi yüz altmış iki yükseltilebilir tek attığı için ben bunun pek şansı olacağını sanmıyorum. Ama yine de buz diyarına bir deneyeceğiz bakalım, o kadar sandık biriktirmiş. Ve dilek tut diyerek de gelip buradan dileğimizi buz diyarına tutacağız ama hani pek dileğe tutup da buz diyarı çıkaran ben göremedim ama gene de deneyelim. Ondan yana sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde o zaman ilk onlu malzeme sandığımızı açalım ve geçe bastım. Bakalım acaba böyle güzel şeyler çıkacak mı derken kalıcı... Ya aga bak şimdi kalıcı bomba çıktı. Dedi ki sendeki iki. Ya ben şimdi buna sevineyim mi, üzüleyim mi, ne yapayım bilmiyorum. İşte klasik yani, hani bizim bu arkadaşta pek bir şansı yok kendisinin. O yüzden böyle pek de umutlu değilim açıkçası. Hesabından derken çanta çıktı üç günlük. Kas çıktı, o da beş günlük. Okey, bir onu daha bastım o zaman ve geçe bastım. beş gün bitti, bu kadar. Taze bitti. on altı tane de klasik sandık kuponu var. Birazdan onları da birleştiririz. Şimdi şuradan agalar geldik. Bence şu çanta desenini bu hesaba aldık. K T Soyta tam, tam bizim güzellik yani. Kesinlikle hoşuna gider. Hatta ben direkt takayım hocam. Yani var ya böyle bayılacak ya. Nerede o? Heh, şöyle kafasına takayım. Tamam, yakıştı abi. Direkt yakıştı.
Tabii efendim.
Şimdi kaldı sekiz tane malzeme sandığımız. Şunları da hızlı bir şekilde, geçti bir şekilde açmak istiyorum şöyle. Ya oğlum bir an korktum bir şey çıkacak diye. Geçe bastım aga. Bastım. Sandık kuponu iş yapar. Hadi. Evet, çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. O zamana kadar premium sandığımızdan başlayalım. seksen tane premium sandık var maşallah. İki se-, yani tek sezonda bütün ne kadar bulduysa biriktirmiş arkadaş. Direkt bir tane başla başladık. O zaman ilk onlu kla-, premium sandığımızı yapıştıralım. Bir an klasik sandık diyecektim. Geç dedik, bence o altın kar doksan sekiz desenini aldık. Oğlum bir şey diyeceğim, bu şaka yapıyor değil mi? Bak garanti ödül olarak Moro'ya veriyor. Aga premium sandığı iyice bozmuşlar ya. Ama neden bak şimdi. Abi garanti ödül deyince aklınıza ne ilk, ilk ne geliyor abi? Pembe öğe. Ama bu mor öğe veriyor. Yani gitti ve paraşüt verdi. Çok mantıklı. Bir tane daha bastım aga. Geç dedim.
Uzi desenini verdi. Okey, güzel güzel güzel. Ama gene paraşüt verdi. Yeter yeter, bak paraşüt sal be. Ama bak bir şey diyeyim mi hocam? Burada mızıkçılık var. Ben oynamıyorum. Yani gidip de şunu garanti ödül verme be kanka ya. Hayır yani neden? Vallahi bak olmadı bu. Bu bence hiç iyi olmadı. Yani şuradan bir, iki, üç diye şöyle gönlümüzde vardı. Dedi al kanka paraşüt yani. Bir onu daha bastım o zaman. Geçe bastım bir kere. Baş çıktı. Yani her sandık açılımının sonunda çıkan o baş. Olmazsa olmaz tight kapüşonu diye bir şey severiz abi. Baş adamdır. Bir de paltondan da iki kere veriyor baksana. Bir de kovboy şapkamız da var. Okey. O zaman bir tane de tekli açayım aga şöyle. Geçe bastım bir tane. Şuradan geçe açayım. iki üç dört. Geçimizi kapattım. Tamam dedim. Şöyle bir tane onlu basalım o zaman. Bastım, hiç geçe basmayacağım bu sefer. Bu arada hala videomuza like bırakmadıysanız like bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Ya gene paltolon. Gene baş. Abi bak gene baş geldi. Hocam bu başlardan kurtuluş yok mu? Vallahi gene baş geldi ya. Abi ne başmış. Bak baş, beni sal. Beni sal, git buradan. Bak madem başını verdin, kendisini de ver. Bak setin kendisi de baya güzel. Hani verebilirsin ya. Bu mor set de baya güzel de. Çıkmaz. I-ı, imkanı yok aga. Yani bende o şans yok. Bu morun kafası da şu. Ama bunun kafasıyla bu baya güzelmiş ha. Çıkar mı? Çıkabilir. Çıkmaya da bilir. Neyse. Ha en son like istemiştim. Bu arada ekranı şöyle kaydırıp abone olup bildirim açarak da bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Ya gene gitti düello seti verdi. Yeter yeter. dört oldu yeter. Aga beni bir salsana ya. Vallahi beni bir sal. Bir tane de onlu bastım. Geçe bastım. Baş çıktı, baş çıktı. Tamam, şimdilik bir dursun aga orası. Gelelim klasik sandığımıza. Yüz on sekiz tane kuponumuz var. Ayrıca on sekiz tane daha var. Şunu da hatta bir birleştirelim. Şimdi buz diyarına dileğimizi tuttuk. Dileğin seviyesi sıfır aga, hiç yok. Şöyle o zaman ilk dileğimizi tutalım aga. Hadi bakalım. Geç dedim. Şey diyeyim mi? Bak bence bu dilek tutma olayı hocam bir sıkıntı var ya. Hani dilek tutunca vallahi gelmiyor. Yani bence buz diyarı buradan çıkartacaksanız agalar, buz diyarı hariç bir şey seçin. Çünkü vallahi bak buz diyarını dilek tut. Bak şu an herkesin oyundaki amacı şey zaten, buraya gelip buz diyarının dileğini tutulması. Biz de buz diyarını tuttuğumuz için oyun vermiyor. Bence burada bir sıkıntı var. O yüzden Ceket aldım. Gümüş parçacık severiz. Paraşüt olmazsa olmazı. Her sandık açılımının vazgeçilmezi. Bir tane daha bastım. Tamam dur. Şimdi. Okey, Royal Pass'ımız da bir level daha atladı. Şimdi agam biz sana hani buz diyarına bir dilek tuttuk ya, bak şuna. Bak sen bunu ver. Bizi kırma bak. Bak sen bunu verirsen hesabın sahibi belki gider vurma efektini falan açar böyle. Hani olabilir bak öyle şeyler. Verdin mi o buz diyarı? Bence ver. Bu sefer geçe basmayacağım. Gel. Şapka. Kot. Bitti. Gene bir şey yok. Gene bol bol gümüş biriktireceğiz gibi gözüküyor bir tık. Bir tık öyle gözüküyor. Pembe bornozu aldım. Da bende var. Yani o kar doksan sekiz bende var ya. Valla bir tık sevindim, bende varmış. Şimdi o zaman tekrardan bir premium sandığa bir dönelim agalar. Şöyle bir tane bir tekli açmak istiyorum premium sandıkta ve geçe bastım. Ayakkabı çıktı. Bir tane daha bastım. Bu sefer geçe basmayacağım. yüz gümüş. İki tane premium sandık alırız biz. Bence mantıklı bak, karlı bir şey yaptık şu an yani. Geldik iki tane bastım, bir tane daha. Grafiti çıktı. Okey tamam. Geçimizi kapattım. Bir tane onlu premium sandığa bastım. Oradaki o kar doksan sekiz desenini almayı istiyorum da verecek mi bilmiyorum ya. Verir mi? Heh, vermedi. Bomba ceketini dördüncü kere alışım maşallah. Bir tane daha bastım. Zaten bir tane kaldı. Geç dedim. yirmi gün. Bir tane kaldı bak. Hadi ver buna onu. Yok aga vermiyor. Vallahi vermiyor. Daha yeni geldi ya, belki de ondandır bilmiyorum da. Yani şunu aldım. Garanti olarak bunu aldım. Bitti. Bak şu başı saymıyorum bile. Şu başı da aldım. Baş her şeydir. Neyse o zaman kaldığımız yerden agalar biz klasik sandığa devam edelim. Dilek seviyemiz de iki olmuş. Şöyle bir onlu bastım o zaman. Bence bir buz diyarı gelebilir ya. Gelir mi? Yapar mısın bize öyle bir sürpriz? Aga vallahi dilek tutunca vermiyor ya. Dileğimizi değiştirsek şimdi dilek seviyesi de boşa gidiyor. yirmi yedi level olduk, güzel. Hani daha fazla sandık açtıkça dilek seviyesi artar, dilek seviyesi yükselir, dilek öğesini alma şansında o kadar yükselir. Maksimum dilek seviyesi beştir. Şimdi aga bize bu buz diyarını çıkarabilmek için önce buradan bir pembe tutturmayı başarabilmemiz lazım. Buradan pembenin çıkma ihtimali kaçtı? iki seksen dokuz. Buz diyarına beş eklenince o zaman yedi seksen dokuz. O dilek seviyesi iki olunca buraya dört seksen dokuza mı çıkıyor şu an bir pembe? Öyle bir şey oluyor herhalde. Geç dedim. Ayakkabı çıktı. Bu arada dilek tutup buz diyarı çıkaran var mı ya? Yorumlara bir yazabilir mi? Hani ben dilek tuttum, buz diyarı çıkarttım falan. Ben göremedim hala. Vallahi nasip değil. Çıkmıyor. Dilek tutunca hiç çıkmıyor.
Toplum polisi sırt çantası. Bu çıktı. Yani şey dedim, böyle döndü ya, bir buz diyarı gelecek sandım. Ha, vermedi gene. En azından bir tane pembe aldık. Bir de buradan çanta deseni aldık. İki çanta desenimiz oldu. Okey, sıkıntı yok. Çanta desenine bir bakabilir miyim efendim? Şöyle bir şey çıkarttık. Değişik. Çok değişik. Altında şey var. Bu ne oluyordu? Saat var. Ne sa- şey, su saati var bir tane. Geç bu oksijen tüpü olarak da geçiyor bir yandan ama neyse, boş verin. Şimdi kaldı altmış iki sandığımız, dilek seviyesi de üç olmuş. Bence artık o dilek seviyesi gerçekleşmesi lazım aga hani. Ya aga vallahi vermiyor ya. Şimdi mantıken iki seksen dokuz olunca biz bunu üç diyelim. Yani otuz üç sandıkta bir tane efsanevi öğe vermesi lazım. E bizim yüzden fazla sandık vardı. elli altmış sandıkta bir tane pembe verdi hocam. Bence hesabın sahibi şanssız. Ondan dolayı. Dönmüyor bir de. Eskiden morlara falan da dönüyordu. Seviniyordum. Şimdi hiçbir mor dönmüyor ya. Böyle bir çıkacakmış umudu veriyordu gene morlar dönünce. Bence morlar eskisi gibi tekrar dönsün. Ama grafikler dönmesin ya, böyle ne bileyim. Şu dönmesin ama onun harici her şey dönsün. Bir de bir gerilim oluyordu, bir zevk oluyordu. Şu an pembe harici dönmüyor. O yüzden böyle çıkmayacakmış gibi geliyor. Bir tane daha onu bastım ben o zaman. Kır. Biri bir şey düşürdü gene yukarıdan. Yok aga, vallahi yok. Ee, sadece gümüş geliyor şu an. Bir de bu botlardan, mor öğelerden bayağı çıkarttığım için bir de oradan gümüş geliyor. Yani gelen gümüşlerin sayısını siz düşünün. Grafiti. Bence oyundan grafiti kaldırmalar lazım aga. Buna bir dilekçe oluşturamıyoruz. Oyundan grafiti kaldırılsın. Oyundan grafiti kaldırılsın. Öyle bir dilekçe var mı hocam? Doldursak, yollasak P U B G Mobile'a. Yani eğer ki grafiti kaldırtırabilirsek aga, bunların hepsini şuradan Moro'ya verdiğini düşünsenize abi. Oğlum çok güzel olurdu ya. Geç dedim. Bot verdi, taktik botu. Bir tane daha bastım. Geç. Gümüş. Gene gümüş. Gene gümüş. Aga vallahi bu sandık sıkıntı ya. Bir onu daha bastım o zaman. Geç dedim. Bu arada dilek seviyemiz sanırım bir tane daha arttı. Bot verdi, bot verdi, pasta verdi. Aga bütün her şeyi aldım ya. Bütün morları. Bak dilek seviyesi dört oldu. Hala gelmedi. Beyefendi. Gelir misin ya? Hadi beni kırma. Güreşçi boğaz dedi, bende var, eyvallah sağ olasın. Bir tane daha bastım. Acaba benim hesapta direkt Tunca verecek mi ki? Bunu da, bu da var bende. Son onluyu bastım o zaman. Geç dedim. Bu bende var, bu bende var. üç oldu, üç, üç.
Bir tane daha bastım. Geç. Gene grafiti verdi. Ya aga yeter yeter. Bir dakika, şu Royal Pass'ta ne var, ne kadar sandık kuponu varsa bir alabilir miyim efendim? Bir dakika. Şöyle hepsini bir alabilir miyim U C'lerle birlikte? Uçak deseni geldi. Buradan da sandık kuponu geldi agalar. Güzel. Sandık kuponlarını bir hızlı bir şekilde bir harcayalım. Hatta şurada maceraya çık var. Çıktım bire. Çık. Tekte iki atmadı mı desem. Mesela yani. Şuradan bir tane daha bastım. Şuradan geçe basacağım. En azından yirmiyi alabildik. Bu da güzel bir şey yani. Şimdi şimdi bir tane sandığımız var. Acaba bu son sandık o tuttuğumuz dileğin mi ki? Bir şey diyeyim mi? Bu sefer buz diyarı yok. elli gümüşler. Hadi. Ver ver. Grafiti verdi. Aga yüz otuz altı tane grafiti var hesapta. Şu envanteri bir parçala desem ne kadar gümüş verecek bana? üç bin otuz dört gümüş. Hay maşallah yani. Ee, hesabın gümüş parçacıkları hayırlı uğurlu olsun agam. Şu an kaç gümüş var göremiyorum. Bir dakika. Gümüşleri altı bin gümüş. Güle güle kullanma güzelcim. altı bin tane gümüş aldım sana var ya, böyle bayıla bayıla var ya, istemediğin kadar çok var. Abi bir de bunu giyeyim sana bak. Karakterim bence çok tatlı oldu yani, mantıklı. Kas deseni olarak da şunu takayım garibime. Kullansın, ne yapalım, beş gün beş gün aga. İyi, güle güle kullan. Neyse, bu videoluk da benden bu kadardı, başlıktı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kaçıyorum. Bay bay.